Arkadaşlar merhaba.
Dabi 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 dabi.
Bugün sizinle beraber cezalı kutu açılımı yapacağız ama daha bir sürü görevimiz var. Onları da tamamlayacağız. Bu yayın çok uzun olacak. Şöyle göstereyim görevleri. Görevler sekmesi daha yeni açıldı. Bunun için görevler fışkıracak. Hadi bakalım. Bundan sonra arkaya bir müzik veririz. Hem sizi eğlendiririz hem de daha güzel bir yayın olarak geçer. Hop hop hop. Bey, ey. Yani arkadaşlar Nubiyat. Neyse. Gide gide tabi zorlaşacak görevler gidene kadar. Şu anda yanımda Kerem de var. Yani kardeşim. Merhaba de bakayım abim.
Merhaba.
Şurada hemen bir ölmek istiyorum. Öldürür müsün? Ya, tamam git. Hasar verme görevi falan varsa o güzel olur tabi. Ölmemek açısından. Ha, 6 yüklüyüm. Bana dalanı şu an ne bileyim de herkes dalıyor. Hop hop. Yani bir de ben şu anda bir seviyeyim. Hop hop. Evet, şu anda birinci olduk. Easy. Easy ya El Primo 24 canlısın. Evet. Bir dakika. Şarj sorunları. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar evet şu anda düzelttim. Ekran ışığımızı arttıralım. Güzel. Devam edeceğiz. Coinlerimizi alacağız. Barley'e bir güç puanı veririz az sonra. Aa, ben şarkı açmayı unuttum. Neyse. Hani na na ni ni go. Neyse, editlerken şarkı koyarız. Tamam. Adım HG Trickshot. <laughs> Yan hesabım. Hop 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 hop. Yani gerçekten anlamıyorum. Siz olsanız 3 yüklü bir balleye <laughs> 3001 canlı bir kolt olarak dalar mıydınız? Hop, çok güzel. 3 kişi kaldı.
Ne oldu abi?
Abim dondurmayı yiyince çok rahatladım. Belimin kızartısı da geçti.
Evet. <laughs> Ne yapıyor acaba? Neyse gel. Gel hadi orada ölsün. Tek bir kişi kaldı. Barley'nin ömrüsü çok güzelmiş ya. Şöyle salak ya başına. Zaten alacağız. Aynen. Emojiyi sevdim ya.
Bence de abim Emaz'ı sevdiler.
Bakalım. Güzel. Son bir maç sonra 250'lik jetonlarla geliyorlar. Arkadaşlar bayağı bir 3 tane en az mega kutu açarız. Bayağı bir büyük kutu çoğu da tabi. Ya bu yayın güzel geçecek. Ama konuşabilirsin.
Tamam.
Bu yayın uzun geçecek zaten.
Balli balli kalbim balli kalbim balli balli kalbim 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 balli kalbim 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 balli.
Ya ne yapıyorsun? Vay vay, Kerem'in şarkısına bak. Neyse.
Kalbim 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 balli kalbim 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 kalbim.
Abim ya da dur yapma. Abim dur yapma. Ah.
Abim istersen o ona şarkı söyleyebilir ya. Şarkıya gerek yok mesela.
Söyleyebilirsin ama editlerken şarkı geldiği için bence söyleme. Çünkü şarkı duyulmaz. Arkadaşlar biraz sıkabilir bu yayın. Çünkü bayağı uzun bir şeye benziyor. Olacağı benziyor. Şöyle bir şey deneyecektim de gittim ya. Arkadaşlar bu arada troll map olarak Among Us diye bir map gelmiş. Gerçekten güzel. Colt'la arkadaşlar hani şu security yeri var ya. Oranın yakınlarında bir yer var. Orayı Colt'la aksattığınızda deliniyor. Oraya girebilirsiniz.
Abim biz asla atalım mı?
Ama daha buradaki kupamız düşük. Ana hesapta atabilirsin. Gel <laughs> abi hep de düşüyorsun ya. Şu anda görevlerimiz geldi. 4 tane 250'lik.
Abim su geldi.
1000 yani.
Abim su geldi. Lütfen sunu aç birazcık ya.
Tamam açayım. Bunu şu anda Barley ile yaptığımız için Barley'e vereceğim ama olmadı. Bakalım. Evet şu anda 2 tane mega kutumuz var. Şu şekilde bayağı bir şeyimiz var. Elmaslarımızı alalım. Belki yayın içinde bir kostüm alırız Kerem için. Şurada 20 elmas var. Etti bize 40 elmas. Çok güzel.
Of su geliyor Musa.
Biriktirebiliriz de şöyle şeyler var.
Abim yeni karakter bile gelmiş deme.
Efendim. Evet. Şimdi 3 maç daha attığımızda yanılmıyorsam.
Abim yeni karakter. Abim yeni karakter geldi mi?
Ha, yok daha gelmedi. O kostüm gelecek. Yanılmıyorsam 3 tane maç sonra
Abim ama abi Ayas'ın yeni kostümünü gördüm orada.
daha gelmedi ama.
Niye böyle attınız yere oğlum?
Anneanne.
Bu ne?
Anne, annenin annesinde bir şey yok.
Sen ne yaptın kuzum onu?
Arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, sorun yok, hemen şunu alalım. 3 maç sonra Allah Allah bismillah. Allahu Ekber. Şöyle bir deneme 1 2 3 alırız. Güzel aldık. Aldık arkadaş.
Ne gidermiş ha?
Böyle şöyle.
Da burada. Dın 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 dın.
Allah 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 Allah. Yendik. Bir tane görev geldi mi? Geldi. Güzel. Evet. 2 maç sonra bayağı bir görev daha gelecek. 250 geldi. Bayağı bir geldi ya.
Abim şaka yapma.
Ama bayağı görev geliyor şimdi. 2 maç sonra.
Abim görmüştüm. Gerçekten görmüştüm Abaras'ın kostümünü.
Ama işte o daha gelmemiş. Gelecek yani. Aa, öldük mü? Güzel. İlk defa. <laughs> Neyse. Ya neyse ya da ben şey gireceğim diyeceğim de. Neyse hesaplaşmaların görevini sonra yaparız. Biz Barley ile en iyisi.
Abim ben boss'un şeyini açtım.
Tamam. Biz Barley ile en iyisi burada girelim.
Yani En zorunu açtım abim.
Tamam.
En zoru vardı ya.
Evet. Ha, şöyle ya burada da Barley'nin olacağı hiçbir şey mi yok ya? Barley şu anda nerede olur hiç bilmiyorum. Uzun zamandır oynamıyorum. Tamam. Tamam, attık. Değil mi? Attık.
Değil mi? Attık.
Aslında ben burada trickshot atıyordum Colt'la ama Barley ile olmaz. Başka bir karakterlerde ama rahatça trickshot şovları <laughs> görebilirsiniz. Trickshot, turn to the trickshot. Neyse. Helal bal bal bal. Ve attık mı? Aga be sona. Hadi Mert helal. <laughs> Güzeldi. Güzel. Güzel, 500'lük bir görev geldi. Abim o kostüm 7 gün sonra gelecekmiş. Bu maç bittikten sonra bayağı bir Barley'nin 500'lükleri gelecek. O güzel olacak. Bayağı bir kademe atlatacak bize. Hatta belki şu anda Brawl Pass'i bile sonlayabiliriz. Çünkü tam 50 gündür tüm görevler birikti. Bak, güzel bir gol.
İşte elimi.
Hop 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 hop. Hadi bana dance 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 dance. Güzel. Trick shot geliyor. Biraz.
Güzel. Şimdi bayağı bir Barley'nin 500'lükleri gelecek. Aynen. Güzel. 5 tane 500'lük. 3000 mi? 2500. Çok iyi. 28. kademeye kadar geldik. Evet. Şuradan 20 taşımızı aldık. Etti bize 40 taş. Biriktirirsek toplam ne kadar taşımız oluyor onu merak ettim. 40. Şuradan 50. Şuradan 60. Şuradan 70. Şuradan 90. 90 tane taşımız oluyor. Güzel. Barley'nin görevleri bitti mi? Bitti sanırsam. Evet. Oo, Colt'un... Ha doğru, ben Colt'la oynamadım. Ben neyle oynadım abi? Bull'la oynadım. Bull'la.
En sonunda Colt'la oynamıştın değil mi?
Evet, bir de Bull. Arkadaşlar Colt'ta iyiyim. Zaten 600 kupa Colt'um var ana hesapta. Ana hesaba da geçebilirim ama geçmeyeceğim. Amacımız şu an bu. Burada bayağı bir trick shot atarım. Zaten adıma gördüğünüz gibi trick shot. Trick shot, turn to the trick. Ayı da bu bizi tarar. Aynen. Güzel. Aga be. <laughs> Olmadı. Yaralarımı sar ölmeyeyim. Bir de şöyle bir dakika, yayın var mı? Var. Bir de şöyle bir sıkıntı var. Colt'un kupası biraz yüksek. Yani şu anda tabii ben tam kafeste mi kullansam en az 20 rütbeye kadar easy çıkarım. Ama işte kullanmıyorum. Biraz daha hızlı yayın olsun. Eğlenceli bir yayın olsun. Trick shot'lı, bol, fake'li.
Fake.
Evet, şimdi tarama challenge geliyor. Gerçi iki kişi yok. Tamam. Ver bana pası. Pas vermeyi biliyor musunuz acaba? Onu merak ettim. Ah, ulti normal vuruş yerine ulti attım. Neyse. Ultimde de o adam yalnız. Bu Tomar 753 normal bir hesap değil ya. Büyük ihtimalle şey. Bunun ana hesabı daha çok kupadır. Çünkü yani bu kupalı bir oyuncuya göre daha yüksek kupalarda oynuyor. Ben de şu an tam kafeste yapayım. Hadi gelin yapayım. Dasta bu bir sabah, bu da hani masası. Şu anda tam kafeste yapıyorum. Direkt abi tek atacağız. Aynen. Evet. At hadi ultini de görerek. Güzel. Tamam. Ya keşke adamlar da biraz düzgün oynasa. Tamam. Hadi ya artık ultim de olsun, sizi ne güzel tararım var ya. Şu anda çok iyi pozisyonda. Tamam. Tamam. O ölür kendi arasında. Tamam.
Güzel. Tarama challenge. Yes! Gitti. Tekrar gitti işte bu. Taradık. Ah. Ya bu adam biliyor. Bu Tomar 753 normal hesap değil. Ben size diyeyim ya.
Üstüme üstüme topa topa tabak kapı bım bım bım. Abim neden hala parçalandı?
ADK Yamışmak DJ X.
Abim neden hala parçalandı?
Çünkü hiçbirimiz gol atamadık. Bu koltuğun şeyi ne kadar acaba? Seviyesi. Merak ettim. Versene pası. Tamam. Aa! Yok artık LeBron James. La la la. Ezdurama bingo bas attılar. Yo bir dakika. Attılar mı? Atmadılar. Güzel geçirdik koltuğa. Yok yok, baksanıza oynayışından belli. Bu adam en az 20.000 kupa dram hesabı.
Abim artık sayı biter mi? Video biter de, mega kutu da biter de, hepsi biter. Bitti bitecek mi?
Abi yok, bu Colt enteresan bir oyuncuydu. Ya karşı taraftaki Colt ya da ben birinci olduk. Aynen karşı taraftaki Colt. Çünkü adam normal değildi. Başka bir şey seçecek. Shelly seçecek. Arkadaşlar Shelly'de müthiş olduğumu <laughs> biliyorsunuz. Taramaya hazır mıyız?
Tamam hazırız abi.
Şak şak. Bum. Tarararak tak. Abi acaba az önceki Colt neydi ya? Merak ettim harbi. Tak. Aa! Astı. Trick shot atmaya çalıştı. <laughs> Diye. Trick shot'ı şimdi alasını atarım kardeşime. Karşım. Bir ultim de olsun. Kardeşler de değil mi o trick shot atmaya çalışan? Aslında önünde atmak isterdim ama. Yak. Olursa söndürme. Güzel. Devam ki. Alev alsın öldürme. Kimi kimlere kırdırıyor. Os! Yok artık LeBron James. La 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 la. Öldüreme göre Eymen ne yapıyor? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun şarkımız? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bucu gemi, bucu gemi ne yapıyorsun? Ne fıkınız mıkınız ne yapıyorsun? Ben vallahi bilmiyorum bu adamı.
Hop hop. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Tarayacaktım var ya, oradan da 3 kişi ne güzel taranır be. Ah, adam hala TC yapmaya çalışıyor. Yazık. <laughs> Yak ya. Kardeşim iyi misiniz? Hala trick shot. Bırakın ya. Bırakın oğlum siz şu trick shot işlerini. Gel atayım diyeceğim. Duvarlar kırık. Aslında ulti alırsam atabilirim. Aldım. Ver bana. Okey. Hop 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 hop. What is this? This is too easy. Hop. GG game. Bir dakika. Ne oluyor lan? <laughs> Yok artık. Tamam. Yeter. Shelly ulti show. Tak tuk tak to to ta tak. Ah, oh tabii oluyordu be. Ya yeter ama ha. 10 rütbe 10 rütbe yeter. Bir de arkadaşlar adamların hiçbiri benden değil. O da sıkıntı biraz. Ya neyi korudunuz ha? Vallahi diyorum ya. Neymiş vallahi çaktık ya. Ne abicim ne? Ne atıyorsun ne? Oh, çok güzel. Çok güzel arkadaş. Evet attın değil mi? Çok büyük bir iş başardın. Oğlum ne oluyor? Çok büyük bir iş başardın kardeş. 19 saniye. Top adamlarda. Ben gittim şu bot 4 ama. Tamam artık. Al Güray. Eymen ben olsam senin yerinde tararım. Güzel taradın.
Arkadaşlar.
Yok ya. Attırmayız, atamayız da. Bizden atakız. Ya vallahi diyorum ben. Heh, bak anneler geldi. Evet, o zaman yavaştan başlayalım açılımımıza diyeceğim. Yok ya, 1000 daha alalım. 1000 daha alalım aynen. Gönlüm razı olmadı ya. 1000 daha alalım. Şurada mega kutu var, onu da alalım. 3 mega kutu. Hemen gidelim. Öldürelim. Oh, no, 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 no. Tak.
Kötü şeyler yazıyor. Teyze çocuklarına yazıyor. Ondan sonra benim istediğim
Selam.
video.
Tak. Tak.
O
Arkadaşlar evet, şu anda geldik. Hazır mısınız? Hadi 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 hadi. At hadi ultini. Hadi abi abi. Abi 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 abi. Abi. Hı. <laughs> It's not this ade. 107 can. Yes, 500. Geliyor arkadaşlar. 30 olunca bırakacağım. Şu anda 29'u da doldurduk. Çok az kaldı 30'a. 3 mega kutu. Allah bilir başka kaç mı kutu. Hadi bakalım. Şöyle bir 500'lük veya bir 200'lük bize yeter. Kan kan kan. Cun. Cun'un acaba anlamı ne? Mahir. Melih Mahir. Melih. Melih. Melih Mahiroğlu. Diyeceğim. Abi haga be. La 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 la. Yok. Arkadaşlar 19 ödülümüz var. 20 ödüle çıkaracağız inşallah. Güzel, burada doğduysam alırım ben. Ne yapıyorsun? <laughs> Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Abi abicim. Hadi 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 hadi. Yani. La la. Adamın hayalleri yıkıldı. <laughs> Ne güzel gidip onu da alacaktı. <laughs> O ne oğlum, bul. Bul. Selam aleyküm. Ve aleyküm selam. Selam aleyküm. Kaderinden kaçamaz. Şık şık. Dü.
Hala oyun mu oynuyorsun bıraktığımız?
Bitti. Bakalım bir görev tamamlanmış. Güzellik. Tam olarak 1, 2, 3 mega kutu, bayağı bir şeyler var. Hadi o zaman açalım. Mega 6 karakter ne? El Primo.
Bunu da açtık. Bir şey yok. Açtık. Bir şey yok. Açtık. Bir şey yok. Açtık. Bir şey var. Penny var. Nerede? Şunu açtık. Bir şey yok. Bunu açtık. Bir şey yok. Bunu açtık. Bir şey yok. Bunu açtık. Yine bir şey yok. Bunu açtık. Bir şey var mı? Var. Rosa var. Bunu açtık. Bir şey var mı? Yok. Bunu açtık. Var mı? Yok. Efe buna girdi. Yok. Yok. Bunu şuna versem o dursun. Bunda da bir şey yok. Açtım yok. Açtım. Aa, 39 yazdı. Enteresan. Bir şeye bakacağım. Buran kaç? Aslında bayağı var. Var. Açtım. Kaç? 5. Leon. Das bir sabah hani nasıl huma sagi baba dedi zabi abi yok artık. Leon mu? İyi mi? Yok artık. Leon. Leon'la çekilişi bitiriyoruz. Şunu da açalım. Yok yok, bu değil. Bu değil. Bu değil. O nasıl Leon çıktı ya? 500 kupada Leon, vay be. Görüşürüz, bay bay.